Ayaklarım sana gelse de içimden gelmiyor. Kalana bir sebep, gidene bin bahane var. Bu acı çok büyük, kursağımdan geçmiyor. Ocakta bir sıcaklık var, içimde yazda kar. Başlangıçlar her zaman bir sonun veliahtı. Sevda yüreğe bulaşmışsa ne kral dinler ne tahtı. İçimde harın öyle kızgın ki kor alevi yaktı. Gönlümden aşıklar diyarına bir gemi kalktı. Sabır etmek çoğu zaman bir cinnetin temeli. Gülüşlerimdeki küfrü bilenler der ki deli. Nefretim beni vuranlardan intikam emeli. Peki bu vurdum duymaz tavrına ne demeli? Hayali bir olguydun, var etmekle yanıldım. Bir mutluluk taciriydin, şehvetine kapıldım. Zerresini bile severdim. Ah be çok saftım, insanların saf yüzüne kanmaktan bıktım. Neyi ne kadar çok istediysem o kadar olmadı. İnancımı yitirdim, bu hayatta inancın olmalı. Pek bir ümidim yok zaten gelecek adına. Gelecek bana iyi gelmeyecek, vardım farkına. Soğudu kahve bardağım, ısıtmıyor ellerimi. Okuduğum şiirlerde arıyorum kendimi. Kulağımda çalar durur hayatın bestesi. Bugün yazdıklarım belki yarının ertesi. Kalem kağıdın aşkıdır, silgi ise nefreti. Nefrete bulunmayan aşklar olur ebedi. Bir nefsi müdafadan ibarettir sebebi. Aslında mühim değildi iç sesimin ne dedi. Emberrak duygularım siyaha döndü. İçimde küllendi vicdanım, artık söndü. Kinimi var ederken dişimi kanatan hırsı. Tükenmeli vicdanı yitirenlerin ırkı. Özlemek bir insanı görmekten mi ibaret? Gözle görsen ne fark eder, kalpteydi marifet. Kayboldu aşkım senin kalbinin sokağında. Ona nasıl senden gidilir bir tarif et. O kadar şiir yazdım, anlatamadım seni. 29 harf tabire yetecek mi sanmıyorum. Sen başka gönüllerde geceyi gündüz et. O kadar emek vardı, bunlara yanıyorum. Ne seni özleyişim geçti ne de kızgınlığım. Kapıdan gelsen şu an yüzüne bakmam. Ama içimde bir yerlerdesin, unutmadım. Hiç değişmedim, saçının teline kıymam. Bir umudu yeşertmeye göller yeter mi? O kadar güzel hayal ettik, sence değer mi? Bir rüyadaydım artık, bedenim uyandı. İçimde var olan kinim zamanla geçer mi? Neydi eksik bende olan, ben bulamadım. Hatırlar mısın? Eşyalarımı da bulamazdım. Unutkanlık vardı ama seni unutmadım. Sana verdiğim son sözü de tutamadım.
Derin bir nefes çekip yarına bırakıyorum. Hevesim de kalmadı, farkına varıyorum. Ama her bırakıp gidenden bir intikam söz verdim kendime. Dişime değdi kan. Meçhule giden trende bilinmez gardayım. Bu işin hayrını görmedim, hep zarardayım. Umudumu çaldılar, ihbar bile edemedim. Bu kadar kaybedişi aslında ben istemedim. Hayatta tecrübelerim yaşanmışlıkla sabit, bu kadar yüzsüzlük fazla. Lütfen defol git, yüz göz olmanın da pek bir anlamı kalmadı. Eskiden çarpardı kalbim sana, artık kalmadı.